Hepinize yeni bir Mobile Legends videosundan daha selamlar millet. Bugün sizlere çok kısa bir sürede nasıl özel kostümü ücretsiz alabileceğinizi göstereceğim. Ve bunun yanında Selena'nın yeni gelen kostümüne de oyunda girip efektlerine bakacağız. Sizlerle azıcık onu da oynayacağız. Hazır videonun başındayken hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bakın şimdi ve beğenirseniz de mutlu olurum. Şimdi etkinlik kısmına giriyoruz arkadaşlar. Ücretsiz özel kostüm kısmına geldik. Bakın on bir Aralık'ta giriş yapıyor. Bugün de on bir Aralık. Buradan bunu aldık. Şimdi kullan diyeceğiz. Bize üç tane doğa özü parçası verdi. Bakın buradan ücretsiz özel kostüm kısmına giriyorsunuz. Oyuna giriş yap. Bir tane daha buradan al çıkıyor. Bunu da alıyoruz. Daha sonrasında geriye kalan ücretsiz bir şekilde yapabileceğimiz bir klasik sıralı kulüp, bir de etkinliği bir kere paylaşma var. Buradan git'e basıyorum. Ve daha sonrasında burada Facebook üzerinden paylaş çıktı. Buradan basacağız. Sadece ben yapacaksınız arkadaşlar. Sizden başkası görmeyecek ama oyun bunu sayacak. Daha sonra oyuna döndüğümüzde bakın iki tane daha buradan gelmiş olduğunu görüyorsunuz. Bunu da alalım. Daha sonrasında aynı yerde görevler kısmından takasa tıklıyoruz. Takasa geldiğimizde ücretsiz almak isteyen arkadaşlar bakın. Buradan bu alacakaranlık biletini alacak. Eğer daha da işi abartıp bir iki elmas harcayıp yanında bunu almak isteyenler varsa da on ikiye tamamlayacak. Ben bu işi abartıp elmas tamamlayıp onu direkt mora tamamlamak istiyorum şu an kendim için. Şimdi elmas harcamadan önce arkadaşlar bakın bu şanslı yıldıza da katılın. Tüm kahramanlar ve kostümleri ücretsiz erişim şansı veriyor. Kaç kişiye verdiği meçhul ama denemekten zarar gelmez. Şuraya basınca oluyor. Daha sonrasında bakın buradan Selena'nın kostümünü almak için buradan ön kaydınızı yapmayı unutmayın. Arkadaş geri davetinde de kodu nereye yazacağınızı söylemiştim arkadaşlar bir önceki videoda bakın. Buradan bana etkinlikler elmas sandığı geldi. Şunları da bir alalım. Daha sonrasında günlük gülüşlerden aldığımız burada jetonları da toplamayı unutmayalım. Bunların hepsiyle M üçte biliyorsunuz sıralama kasıyoruz. Ben bu elması harcamak için şimdi ifade mağazasına girdim arkadaşlar. Bu ifade mağazasından bir tane bedel ifadesini ben hatıradır dursun diye alıyorum. Ki bir yandan da elmas harcama görevimiz olsun. Bakın yüz elmas harca kısmından bize dört tane daha geldi. Bunu da alıyorum buradan. Benim toplamda doğa özüm onda on iki. Bunu on ikiye tamamlamam gerek. Kış kutusu etkinliğinde bakın iki yüz elli elmas harca ve beş tane al diyor. Bir kış kutusuna gidelim öncelikle. Bakın kış kutusuna geldik. Buradan bir tane de iki yüz elli elmaslık bir atım yapıyorum. Onda da şuradan açalım bir tane bize ne verecek bakalım. Hilda Special verdi. Güzel. Bunu sevdim abi. Special her zaman iyidir. iki yüz elli elmasa güzel oldu bu.
Tamam Hilda'cığım, sen konserini sonra yap. Buradan geri dönüyoruz. Etkinliğe gir. Buraya gir. beş taneyi daha al. Bakın dediğim gibi sizin para harcamak istemiyorsanız bunu yapmanıza gerek yok. Direkt oyunun başında ücretsiz bunu alabiliyorsunuz. Şundan bir tane ben bir alayım. Kalan bu üçü de dörde tamamlasak. Bir tane maç attıktan sonra buradan dörde tamamlayıp kış kutusundan bir tane daha açabiliriz. Bak dön markete. Kış kutusu geldik. Bakalım bize buradan ne atacak? Bir tane basalım. Hadi bakalım abi. Oğlum şeyden aldığımız <laughs> elit kutusundan aldığımız kostüm daha iyiydi sanki. Dolandırıldık az önce arkadaşlar. Siz bunu açın. Nasıl olsa beleşem. Bakın Selena'nın kostümü de bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bayağı şekilli şukullu güzel bir giriş animasyonu var kendisinin.
I see lives fading away.
Şuradan rakibimizi de seçelim hemen.
Perish.
Bakın arkadaşlar oyuna geçtik. Kendisi şu an bu şekilde gözüküyor. Birazcık fazla pastel renginde gözüküyor sanki ama bilmiyorum.
Try or resist. Make your choice.
Şuradan bir bedenin ifadesini de atalım. Ya az önce ben değiştim. Bu emülatörde sıkıntı çıkıyor neyse. Sen nasıl çıkacaksın bakalım. Aa bak bu güzel.
Take care of yourself.
Kostümün kendi görünüşünden daha güzel bu arada.
Darkness is coming.
Şunu bir de şöyle gönderelim. Bakın.
A real villain is remembered than a false hero.
Kostümün kendi görünüşündense efektleri daha güzel cidden. Şunu bir yakala. Ama.
When you gaze the abyss gazes back.
Daha sonrasında şuradan bir değişelim. Bak bunun efektlerini güzel yapmışlar. Şaka maka efektler harbiden çiçek gözüküyor bak.
Beg me for mercy.
Şuradan ikinci yeteneğini atalım. Oo. Bildiğin çizgi roman karakteri gibi çok güzel olmuş.
Grace your end.
Şuna bir kitle kendini ya. Şunu bir keselim. Bu ne yapıyorsun sen? Manyak çocuk. Yerde de bakın arkadaşlar bu şekilde duruyor.
I was vulnerable once, but never again.
Yakala oğlum onu. Aferin sana.
Peace comes not from the absence of conflict.
Q'su şu şekilde. Yalnız efektleri harbiden güzel olmuş. Kostümün kendi görünüşünü ben çok sevmemiştim ama.
Without villains, how would they define heroes?
Şuradan şu geçiş efektleri vesaire, özellikle şu sıçrama yeteneğini çok sevdim ben.
An eye for an eye, tooth for a tooth.
Sıçra şuna, şunu bir keselim ya. Şu psiko... Şu eğleniyorum arkadaşlar ben bunları keserken.
Ama bakın kostümün kendisi çok pastel şey durmuyor mu? Ne bileyim sanki boyama kitabından çıkmış gibi gözüküyor ama
My claws cut
onun haricinde gayet güzel. Şu dönüşümdeki çıkan şeyler de güzel. Böyle sanki böyle bir kötü moda geçmiş edasıyla.
gone.
Dur burada uzaktan bir H S atalım. Bakın o da ilk yeteneğimize birleşince böyle gözüküyor.
I was born from shadows.
Harbiden efsane gözüküyor. Ben efektlerini çok sevdim. Kostümün kendisindense efektler mük olmuş. Oğlum seni şöyle bir tutturabileceğiz mi?
Take one last breath before falling.
Ye şunu bakayım kafana. Helal. Yat oğlum aşağı. Al bakayım bot. Yakala. Tuk kıs kıs kıs. Eh yakalayamadık. Arkadaşlar Selena'nın kostümü de bu şekildeydi. Ücretsiz special kostüm almak da öyle.
I was born from shadows.
Oradan bilet alıp bir tane açtığınızda direkt geliyor. Ve bugün de gene bedelin maçı var. Gene maçtan görüntüler gelsin mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Kimi inceleyelim, ne yapalım? Onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.
But never again.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım size faydalı olmuştur. Dediğim gibi beğenip bana destek olabilirsiniz.
Oppose
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
later.
Ben şunu bir keseyim. Ben bu çarı taktım abi. Yat aşağı. Yat ulan. Tamam. Rahatladım şu an. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.